Hepinize merhaba arkadaşlar. OYUN GAMER kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte Minecraft'ta hayatta kalma modunda birazcık Minecraft oynayacağız. Hemen başlayalım videomuza. Şöyle hemen ağaçlarımızı kıralım. Eşyalarımızı hazırlayalım. Madene inelim. Yeterlidir bu kadar diyeceğim ve köy var. Köye inelim. Şuradan sağlam bir eşya çekersek çok güzel olur. Arkadaşlar hemen köye gidelim, devam edelim. Evet arkadaşlar, köyümüze geldik. Şimdi hemen şuradan bir tane yatak çekelim. Hemen evlere bakalım. Sandıkları. Acıktık ya. Hı. Ekmek güzel. Çıkalım diğer evlere de bakalım. Diyeceğim burada demir varmış, güzel. Alırız onları. Bu evde de var sandık. Oo, demir golem. Bunda da ekmek var. Şu köyü yağmalayalım. Golemi de keseriz. Eskiden bu köylerde demirci vardı ya. Güzel eşya çıkıyordu oradan da şu an hiçbir köyde göremiyorum. Golemlerde. Aa, köyün devamı var. Ölüyorduk lan. Çıkalım hemen şuradan. Zombi var ha. Şuradan crafting table'ımızı da alalım. Lan oğlum ne yapıyorsun? Zombi sesi alıyorum. Çıkar mısın oyun? Şükür. Hemen buraya da bakalım üst tarafımıza. Zümrüt güzel. Bakalım neler yapacağız zümrütlerle. Şu yanında bir tane ev vardı. Buraya da bakalım. Sandık yok, çıkalım. Oo bak burada bir ton zümrüt var. Şuradan bir üste çıkalım. Golemimiz nerede? Golemimizi keselim mi? Buradasın. Bir saniye. Gel buraya.
Buna da vurulmuyor ya. Bir saniye, şurada bir eşya yapalım. Lan. Nereden vurdun lan köpek ya buraya? Bir saniye arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, eşyalarımızı aldık. Bir eşya daha yaptık. Kaç. Üstüme gel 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 gel. Ben niye üste çıkmadım ki ya? Atla gel. Bir saniye. Geliyor geliyor. Kaç kaç kaç. Geliyor mu? Geliyor. Gel gel. Az geri duralım da yine vurmaz. Tamam, öldü. Demirlerimizi aldık. Gidelim. Bir kazma yapalım kendimize. Buradaki zümrütleri de alırız. Ama şuradan bir demir kazma. Tamam, şu eşyaları alalım. Tamam. Tamam, bunlara gerek yok ya. Buradan alırız eşya. Hatta köyde kalırız artık. Nerede o demirler? Burada. Güzel. Çok güzel demir verdi. Birazcık da taş kazalım şuradan. Çık lan. Tamam. Koyalım buraya. Şimdi neler yapabiliyoruz? Seni dönüştürelim önce. Seni tahta yapalım biraz. Sopa nerede? Ver sopa bir tane şey yapalım şurada. Kömür yok. Evet. Neyse şuradan lan.
Bir de balta yapalım. Böyle kalsın. Crafting table alalım. Lazım olacak. Kömür arayalım buralarda. Şurada zümrütler vardı, onları da alalım. Bak burada da yemek varmış, bunları da alalım. Tamam, bunları da doyururuz kendimize. Aşağıda zümrütler vardı. Zombi var burada bir yerde de. Burada mağara mı var lan? Mağara varmış. Kömür buluruz belki. Bu nasıl mağara? Neyse. Ufaktan bir kömür arayışına geçelim. Evet arkadaşlar, birazcık kömür topladık. Geri geldik. Şimdi kalacağımız evi seçelim burada. Burası güzelmiş. Tamam, aldım burayı. Koy buraya yatağını. Bunu da buraya koy. Tamam. Crafting table'ımız nerede? Seni de nereye koyalım? Buraya koyalım. Seni de buraya koyalım. Sonra ocağımızı buraya koyalım içine. Kömür koyalım, bunları olsun bunlar. Gidelim maden ayıralım. Evet, madenimizi bulduk, gidiyoruz. Oyun donuyor ya. Aşağı bakalım. Burada rahat elmas buluruz. Ölmezsek. Sakince inelim. Daha da aşağı iniyor. Creeper var. Örümcek var. Hemen çekelim özel netherite <laughs> baltamızı. Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Patla. Aferin sana. Bana mı vuracaksın? Gel bakayım.
Buran nereye ya? Patla bakayım sen de. Tamam. İskelet sıkıyor, bunlara kıl kaptım ben. Oha. Oğlum. Deli etme insanı. Lan öldüm. Allah iyiliğini versin iskelet. Köy nerede? <laughs> Hemen gidip intikamımızı alalım. Evet geldik ve evet yine bu karşılıyor bizi. Bekle geliyorum. Öldü. Ekmeğimizi yiyelim. Aç değilmişiz. Tamam, canımız da olsun. Şimdi kömür alalım azıcık daha. Ya da yeter bu kadar kömür. Oklarımızı alalım. Çok değişik bir yer buraya. Neyse biraz derinliklere inelim. Bu aşağıda var ya, ne güzel maden vardır. Şöyle tam suyu tutturabilirsek atlayacağım da. Yok ya, tutturamam ben. Şu anda tuttururum ama. Evet, tutturdum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde. Tam adamların olduğu yere. Canım dolsun birazcık. Zombicikler bekleyin. Sakin ol. <sighs> Git lan. Kaç buradan. Çık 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 çık. Oo, bir ton demir lan. Oğlum yürüyün gidin lan, öldürmeyin lan. Gidin lan. Git. Allah belanı versin. Abi bu ne ya? <laughs> Gitmiyorum eşyalarımı almaya da bu ne kardeşim? Teşkilat mısınız? Çık lan önümden. Kaç kaç kaç. Üste çıkalım. Demirlerimizi alalım. Tövbe tövbe. Bir creeper da. Bizim evimiz neredeydi? Gidelim, buralardan buluruz şimdi. Şu üstteydi herhalde.
Nerede bizim ev? Buydu herhalde. Aynen. Gelmeyin. Kapalı. Şunları ver bana. Tamam, şimdi evden bir tane odun alalım. Onu ver bana. Şuradan craftlayalım bunu. Nasıl hiçbir şey yapamıyoruz ya. Ha, buradaydık, doğru. Şimdi bunu böyle yapalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Oğlum zombi mi öldü lan az önce? Neyse yatalım. Boş eşya koyacağım da eşya yok ki. Dur elmas, ay elmasımız diyorum. Bir tane de demir kılıç alalım. Köylülere mi vuruyorsunuz lan? Oğlum çık lan şuradan. Neredesiniz? Tamam, kimse yok. Dur bir saniye, burada yere baktık mı biz? Buraya bakmadık. Bakmadık da bakmaz oraydık, bir şey yok mu zaten? Bir bura kaldı. Sanki buraya da baktık ama neyse. Yine de bakalım yeniden. Evet, bakmışız. Köylü uyan. Açıl kapı açıl. Şimdi kapı. Şimdi o ne lan? Tamam. Dibimizde maden varmış, gittik te nereye kadar ya. Evet, besinlerinizi alıyoruz. Geri koyuyoruz. Aa bak. Direkt yanı başımızda. Şunu da verir misin oyuncuk? Eyvallah. İnelim diyeceğim de nereye? İndiğimiz gibi maden bitti. Çıkalım şu baştan devam edelim. Kaç. Şaka yaptım, gelmiyorum. Gelmiyorum, gelmiyorum, gidiyorum. Gittim gittim gittim, vallahi gittim. Kaçtık. Şunları keselim.
Ne yapıyorsun lan? Bana eşya mı vereceğim? Kalsın, istemiyorum. Hadi görüşürüz. Köylü. Evet, evimize girelim. Ve arkadaşlar, bugünlük videomuz buraya kadardı. Yeni gelecek videoda haberdar olmak için kanalıma abone olup yanındaki zil tuşunu tüm yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.